Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilk defa arkadaşımla B S ilk defa değil de yani videosunu çekiyorum ilk defa. B S oynayacağız arkadaşımla, bunu siz göreceksiniz.
Merhaba.
Oynayışı görecek Ömer var yanımda. Onun profilini de gösteririm.
Merhaba.
Tamam mı?
Hadi.
Bir şey geldi, ona baktım.
Arkadaşlar ben yine yardım.
Hadi geçiyoruz.
Yusuf.
Evet arkadaşlar, başladım. Şu dört tane şey geldi. Ben biraz önce bunu Ömer'le maç yaptım da. Niye hep böyle oldu ya?
Hadi.
Dörtlü bastım çünkü. Dörtlü basınca. Hadi başla. Ömer başla.
Sen yeni savaş etkinliğini mi seçtin? Hadi.
Ya hayır, lan ben seçmedim onu. Bu, bu buz okey, tamam hadi. Allah Allah.
Ben... Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Duydunuz arkadaşlar. Unutursanız bu çocuk sizi dövebilir.
on abone gelirse bu videodan sonra yirmi abone gelirse tekrar belki bir video çekebiliriz.
Ya abartma. on abone, on abone bile gelmez lan.
Kaç olsun?
on abone bile gelmez beş gelirse. Hatta beş bile gelmeyebilir ya.
yirmi sevmiyorlar Yusuf değil.
Çünkü bana hiç abone olmuyorsunuz. Hadi ya, o kimse var ya onun. Neyse.
Gece.
Ceci kim ya? Cacık. Caciki.
Çocuk ki.
Caciki caciki. Dur dur. Hadi hadi hadi. Tamam. Civciv neredesin? Bak şöyle, bunun bunun lakabı civciv artık.
Ben öldüm.
Adam da yani oradan kurtulamazdım ki yani. Her türlü bir şansdan kurtulamazdım.
Kale kale kaleye girin, kaleye girin, kaleye girin.
Kale. Hadi bravo civciv. Aa, Caciki'ymiş o, Caciki. Hadi hadi hadi.
Gece kırk iki dedi.
Hayır alma. Ya üf ya. Çok sinirim bozdu. Adamlarda top arkadaşlar. O attı buraya.
Alıyor, alıyor.
Sağ ol kanka bana attığın için. Lan Caciki. Caciki. Al lan topu. Ha, adam verdim. Ben kaleye dedim. Yani olmadı ya.
At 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 at. Yok atma.
Hadi hadi hadi.
İlerle.
Adamı öldürün. Doruk.
Orta kes, orta kes, orta kes, orta kes.
Doruk öldürün. Doruk'u öldürün ya.
Aa, orta kessene.
Doruk'u öldürün. Doruk'u öldürün. Doruk'u öldürsene. Ay! Oy! Son anda.
Uy. Son anda, son anda, son anda Yusuf.
Hadi son anda vurmayı denedim de. Tam bastım. Olmadı.
Kaleye gir, kaleye gir Yusuf.
Allahu Ekber Allah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber ya. Ne biçim gol yedi.
Ne biçim gol yedik. Şu ne, ne biçim gol yedik. Çaresizlik.
Hadi azıcık konuş bir şey.
Kaleye kaleye kaleye. Colt Prime'ına ya.
Colt Prime. Hadi böyle oynadığımıza bakmayın.
Kaleci.
Biz çok güzel oynuyorduk da bugün ya bugün bir şey olmuş bize. Bravo civciv. Bravo. Bravo. Olan adamları hoplattım, gördün mü?
Ben hoplattım.
Aferin. Ben de tam o sıra attım. Gidiyordu. Öf.
Kimi de yapamadık.
Oo geldi. Bekle şimdi ne yapak?
Kanka videoyu güzelleştirelim.
Ne?
Ee, şimdi kanka karakter seçeceğiz, tamam mı? Bu arada çift hesaplaşma oynayacağız.
Bir dakika arkadaşlar, şeyin hesabını da göstereyim. Civciv Hamil.
Bak.
Bunu arkadaşlar ekleyebilirsiniz.
Arkadaşlar bu bir, bu hazırlık maçıydı. Şimdi de challenge'ımızı söyleyeceğiz. Şöyle söyleyeceğim. Challenge'ımız kanka. Çift hesaplaşma. Şimdi istediğimiz karakteri seçeceğiz. Tamam mı? Kimi ölürsek o karakter olacağız. En son kimi ölürsek o karakter olacağız.
Kime ölürsek o karakter mi olacağız?
Evet, en son.
Tamam. Tamam hadi. Tamam. O yüzden şimdi istediğimiz bir yerin veya bir karakter almamız lazım şimdi.
Çift hesaplaşmayı al.
O yüzden
Çift hesaplaş.
e, o yüzden
Abi ben ee, abi ben Frank'le başladım.
evet. Ne? Neyse ben de Case'i yine alayım o zaman.
Frank'le başlayacağım.
Çift hesaplaşma doğru. Ya ne oluyor?
Kim?
Tamam tamam hadi. Ne vah vah vah. Oğlum boynum büküldü lan.
Neden?
<laughs> Çok aşağı bakıyorum bayağı. Bayağı bakmıyorum işte ama. Oye oye arabam daha çalışıyor. Aa adam var adam var adam var.
Uy.
Adama ay adama ölü öleceğim mi?
Ben kırdım.
Ölü o, o nasıl bir atış?
Bot bir diyor ya.
O
Adam ismini bot bir koymuş.
ne?
Ben uçayım mı?
Uç lan. Uy.
Abi kutu var.
Al o zaman.
Abi kutu var, kutu.
Al o zaman. Allah adam aa, Edgar'a oo! Adam akşam fake attım. Gördünüz mü? Ömer abi görmedi de. Aa. Ömer abi videoda izlersen adama öyle fake attım ki.
Tamam, videoda izleriz.
Tak tak. Tak tak.
Uy, burada bir minik fare varmış.
Minik yani minik.
Gel öldürek.
Oğlum kaça kaç atıyorum ya.
Oha, bir vurdum canı yarıya bile düştü.
Kaça kaç atıyorum ya. Kaça.
Çeyreğe düştü canı.
Kaça kaç atıyorum ya. Aa, sen oradan ben buradan hadi. Dal. Ha. Hi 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 ha.
<laughs>
<laughs> O nasıl gülüştü?
Burada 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 gördüm gördüm gel. Buralarda buralarda.
Allah Allah Dali. Dali.
Şurada arkada arkada.
Tak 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 kapıda kim var?
Buralarda.
Şu anda kutuplardayım.
Oy, duruşuma gördün mü duruşumu?
O yedi kişi öldürmüş, ben bir kişi öldürebilmişim.
Ben, sen kaç kişi öldürmüşsün?
Bir.
Bir dakika. Aga be. Bir dakika dur, biz hiç kimse ölmedik değil mi?
Yo, ölmedik.
Şu an şimdiden bakıyorum.
De kanka efsanevi çıktı.
Aa, minicik bir şey çıkmaz.
<gasps> Oh my god.
Ne çıktı? Göster.
O şey çıktı.
Buradan göster, kameradan değil.
Tam kameradan göstermeyeceğim zaten de. Şey çıktı.
Kamera.
Amber çıktı.
<laughs> Aa, Emir mi çıktı?
Evet.
Ha, ben de kostüm çıktı zannettim. <laughs> Hadi.
Karakter çıktı, karakter.
Kendi karakterini değiştiremezsin.
Nasıl? Neyse tamam hadi.
Emir ölmen gerekiyor.
Kaç maç daha atarız?
Neden?
Hiç.
Bilmiyorum.
Bil o zaman.
Belki part iki yaparız.
Oo, part iki gelsin mi arkadaşlar yorumlara?
Ama bugün belki part iki.
Bugün mü?
Belki konu falan yazar bir şey olur ya.
Abartma. Kanka sen de başka iki kişi ne oynuyor? Hadi hazır ver artık.
Oğlum senin şeyi seçmen gerekiyor.
Ya ne ne?
İsmini unuttum. Kaze.
Niye niye? Ha tamam.
Değiştiremezsen ancak Emre ölmen gerekiyor.
Doğru, unutmuşum.
<laughs> Challenge'ı unutan eleman.
Uf.
O yüzden yüzünü gösteriyor mu şu an?
Gösteriyorum.
He.
Evet. <gasps> Olamaz, beni öldürecekler.
Bu adam var. Ben kutuyu alıyorum, sen savaş.
Dermişim.
Come with you. Onu biliyor musun? Oy, oy, ay.
Hadi öl, hadi öl. Krova sonra. Ya ölsene.
Aa, yok ben alamam.
Bilerek ölsene lan.
Search var. Emir var.
Emir hadi.
Ay ölürsen, bunu bilerek ölürsen sen seriye dön.
Öl öl öl.
Ay Nita'ya dönersin. Search öldüm. Bu arada sen Nita olacaksın.
Ben de öldüm. Ne?
Nita olacaksın.
Tamam. Olur.
Çünkü bilerek öldüm.
Bilerek ölmedim bu arada.
Tamam o zaman hadi seç Emir'i. Ben de Search'e öldüm.
Ee, neyse hadi liteyi seçtim ya. Ay kostümlerimi göstereyim bakın Dynamite'daki.
Yok boş ver boş ver gel.
Bakın arkadaşlar.
Onu shorts, shorts olarak atarsın.
Ya bir git ya. Ben doğru.
Ya onu shorts olarak atarsın.
Kanka iki maç daha yapak ben giderim. Yemek yiyeceğim.
Neden?
Yemek yiyeceğim.
Beş maç daha. Öyle anlaşırım.
Abartma. Abartma hayır.
Hayır kostümümü giyinmeyi unuttum.
Ya kostüm ne yapacaksın?
Bu, bunu mu giyineyim, bunu mu giyineyim? Yoksa bunu mu giyineyim?
Arkadaşlar benim şu hesabım vardı bakın. Nerede?
Hadi.
Ekle.
Kanka.
Ha benim şu hesabım vardı.
Bizim gruba katılsana, bizim gruba katılsana.
Gitti. Yok. Ben eski eski sınıfımdaki grubuma katıldım yani.
Neden?
Sizin grubunuz olmaz.
Atıcı.
Tamam ben hayır oğlum iki maç yapıp giderim ya.
Yok kanka beş maçla anlaşırız.
Abartma ya.
O kaç dakika oldu ki? Daha beş dakika olmadı.
Arkadaşlar bir de bir de yeni video paylaştım arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar Kurni izleyin.
Kırdı.
Kurni.
Bizim sınıftan biri. Onun için yapmıştım.
Bir de benim sinirim bozuldu. Ben Fenerliyim.
Ben yani biliyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Beni biliyorsunuz zaten.
Konuşuyor musunuz böyle? O Dynamite var.
Dynamite hayır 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 ölme ölme ölme. Ölme istemem. Ama bir tane kostüm çok kötüydü.
Biz bunu kuzenimle en son yapmıştık. Ben bu challenge'ı en son... Aa Mortis.
Aa Mortis. Ama en son en son.
Aa Miko olmam, Miko olmam ya. Miko, Miko olmam.
Al bana ne olacaksın? Mortis de değil mi? Evet. Mortis, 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 Mortis.
Hadi ya. Ha doğru.
Miko'yu arıyorum nerede? Miko neredesin? Miko şey mi? Gizemli mi biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilmezsin tabii, bende var.
Bende var.
Buldum.
Ben de buldum. Ben sende buldum asıl.
İndiğimi bozma.
Ya ne yapıyorsun? Hadi. Bilerek yaptı, yapıyor zaten her zaman gibi.
<laughs> Tabii tabii.
Gülüşe bak ya. Hadi. Hadi civciv. Senin kademen ne bu arada?
Uy, dur bu şurada iki tane kutu var. Biyo. Biyo, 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 yikara biyo, biyo.
Arabi. Aşağı bir de edit öneri de yazsanıza. Ad it önerileri de yazın.
Oraletin uçlu.
Ya. <laughs> Kime öldüm? Gro, gro şeye.
Ground.
Evet.
Ground var mı?
E işte alırım.
Var mı?
Bir de ben bu videoyu bir de editleyeceğim demişim. Rahman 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 Arabi dar'i matnu Arabi.
Hey, anlıyorum.
Ka- Kaçıncı sınıfsınız bu arada? Yazsanıza yorumlara.
Leon'u öldürdüm.
Allah!
Abi ben altıncı. Ben altıncı sınıf.
Oo, sekiz bite indim. Ya yalan, yalan söylüyor arkadaşlar. Daha dördüncü sınıf. Şaka lan şaka şaka.
Hero.
İkimiz de beşinci sınıfız. Aynı sınıftayız zaten. Hadi atla onun üstüne kral. Hadi.
Yandı yandı. Bak.
Öldür onu. Tak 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 tak. Hayır hayır hayır. Yanlış.
Uçtum ben. Kim olacak?
Nita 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 Nita. Nita Nita.
Yanlış yer, yanlış yer, yanlış yerdeyim. Hayır, kır olacağım.
Tamam ben artık bırakıyorum.
Yok öyle son.
Bırakıyorum hayır.
Sonla anlaşalım.
Hem gel dediler hayır. Tamam.
Tamam o zaman. Ee, arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kimin gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Uy, bir dakika. Gizemli.
Evet. Güzeldi.
Ee, Ender çıktı, tamam. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bekle. Ben sana kapat deyince kapat, tamam mı? Yusuf.
Ne?
Ben sana kapat deyince kapat.
Tamam.
Ne? Kapat.